Alya'cığım, mevsimlerin değişmesi seni etkiliyor mu?
Bazı mevsimler çok etkiliyor. Bazıları az etkiliyor. Bazıları da hiç etkilemiyor.
Mesela hangileri? Neden etkiliyor?
Bazı hepsi etkiliyor.
Hangi mevsimler mesela neden etkiliyor mevsimin değişmesi?
Kış çok etkiliyor beni. Bir de sonbahar, ilkbahar, yaz hepsi yani.
Nasıl etkiliyor?
Değişmeleri çok güzel ve ben bu dört mevsimde çok heyecanlanıyorum ve bu dört mevsimi çok seviyorum. O yüzden.
En çok hangisini? Mesela en çok hangisi değil, hangi mevsim gelirken heyecanlanıyorsun?
Hepsi gelirken heyecanlanıyorum. Hepsini de seviyorum. Hiçbirine karar veremiyorum.
Peki biterken üzüldüğün mevsim var mı?
Hı hı.
Bittiği için. Hangi mevsim?
Hepsi de. Yani yaz.
Mesela yaz biterken neden üzülüyorsun?
Çünkü artık otizmlerine gidemiyorum.
Hmm.
Bir de kar yağmayınca üzülüyorum kışta. Yani yapraklar da yaprakların içine dalamayınca, yaprakların içinde yani zıplayamayınca üzülüyorum. İlkbaharda anneme bazı kurumuş yani sahte elle yapılmış çiçek bulamadığım için üzülüyorum. Anneme veremediğim için bazenleri. Öyle. Hepsini de üzülüyorum bazen.
Her mevsim değişirken üzülüyor musun yani, öyle diyebilir miyiz?
Hı hı.
Peki başka bir şey söylemek istiyor musun?
Hı hı.
Tamam.